Asıl burada kalmıştık. Devam ediyoruz. Şimdi A ve B birer kümedir. A'nın eleman sayısını x eksi üç, B'ninkini yirmi bir eksi x, A kesişim B'yi iki vermiş. A birleşim B en çok kaç olabilir diyor. Şimdi A birleşim B'nin formülünü yazdığımızda A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı dedik. Şimdi A'nın eleman sayısını x eksi üç vermiş. B'ninkini yirmi bir eksi iki x vermiş. A kesişim B'yi de iki vermiş. Burayı düzenlediğimizde burası on altı eksi x yapıyor. Şimdi A birleşim B'nin en çok olabilmesi için Arda, o zaman ben x'e en küçük değerini vermem gerekmez mi çıkarttığım için?
Evet.
Peki sence ne verebilirim? Bir bak bakalım şuralarda neler diyor. Mesela x'e bir verebilir miyim? X'e bir verirsem A, A kümesi eksi iki elemanlı olabilir mi?
Hayır.
Demek ki bir veremem. Peki iki verirsem yine olmaz. Peki sizce üç verirsem ne olur?
Boş küme oluyor.
Boş küme olabilir, onda sıkıntı yok. Ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Kesişimde kaç eleman var?
Kesişimleri iki.
İki. Şimdi o zaman A'nın, A kümesinin en azından iki elemanlı olması gerekmiyor mu?
Evet. Beş oluyor.
Peki iki elemanlı olması için X'e kaç vermen lazım?
Beş.
Bak X'e en küçük beş verebilirsiniz arkadaşlar.
Beş.
Çünkü X'e üç verirseniz üç eksi üçten sıfır elemanlı olur ama A kesişim B'de iki eleman olduğu için A'nın en az iki elemanlı olması gerekiyor. dört verirseniz dört eksi üçten A bir elemanlı olur ama A en az iki elemanlı olmak zorunda. O yüzden X gördüğümüz yere beş yazıyoruz. beş eksi üçten A iki elemanlı bir küme çıkıyor. Yani şuraya bir şey yazmıyoruz. Böyle kalabilir. Sıkıntı yok. Yani X'e en küçük ben beş değerini verebilirim diyorum. Buradan on biri elde ediyorum. Peki Venn şemasında bunu göstersek nasıl gösterirdik? Direkt Venn şemasında yapmak istesek nasıl yapardık? Şimdi ben buraya ikiyi yazdıktan sonra e, A x eksi üç elemanlıysa ikisi buradaysa buraya x eksi beş kalır. yirmi bir eksi iki x ikisi buradaysa on dokuz eksi iki x buraya kalır. Şimdi bunların hepsini toplayınca on altı eksi x oluyor. Peki buradan bak, bakın x'e beş, en küçük beş verebileceğimi direkt görebiliyorum. beşten daha küçük bir sayı veremem x'e. O zaman negatif olur orası çünkü. Sonuç olarak x'e de beşi verdikten sonra buradan da on biri elde ediyorum. Sorusu olan var mı?
Yok. Tamam. Şimdi buraya geçelim. Yine formülümüzü e, yazalım birlikte. A birleşim B'nin eleman sayısı eşittir A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı. A'nın yerine bunu vermiş, yazıyorum. Eleman sayısı A kesişim B artı üç. Artı B'nin yerine bunu vermiş. Eleman sayısı B kesişim A artı iki. Ee, eksi A kesişim B'yi yazıyorum. Şurayı aynen gördüğüm gibi yazıyorum. Peki bu neye eşitmiş A birleşim B? on bire. B kesişim A ile A kesişim B birbirine eşit midir? Evet. O zaman şununla şu aynı şey. Birbirini götürür mü bunlar? Götürdü. Ne kaldı on birde? A kesişim B eşittir ama artı pardon beş. A kesişim B'ye ne diyoruz o zaman? altı diyoruz. Peki bunun e, Venn şemasıyla nasıl yapardık? Onu da göstermek istiyorum. Ben Venn şemasıyla yapmayı tercih ediyorum. Şimdi A kesişim B'ye X diyorum mesela. X'i buraya yazıyorum. O zaman A'nın eleman sayısı X artı üç ise buraya üç mü kaldı? B'nin eleman sayısı da X artı iki ise buraya iki mi kaldı?
Evet hocam.
Buranın tamamı da on birmiş. E, X'e ne kaldı arkadaşlar? altı.
Oldu.
Bakın her zaman söylüyorum. Venn şeması sizin daha rahat görmenizi sağlar. Hani bu sayede daha kolay soruyu çözebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ee, ben Venn şemasını tercih ediyorum ama formülle yapmak isteyen de tabii ki yapabilir. İkisi aslında aynı şey. Evet, burayı da yazdıysanız geçeceğim.
Yok hocam.
Hocam durur musun bir dakika?
Tamam, bekliyorum.
Yazıyorum.
Evet, ekran görüntüsü alın isterseniz arkadaşlar. Daha sonra devam edin yazmaya.
Tamam hocam.
Evet, şimdi buradan sonra kesişim ve birleşim işleminin dağılma özelliği var. Biz dağılma özelliğini mantıkta da görmüştük. Ee, aynı şey aslında, hiçbir farkı yok. Geçiyorum. Şimdi A B C herhangi bir kümedir dedi. Şimdi burada kesişim işleminin birleşme üzerine dağılma özelliği. A kesişim B birleşim A kesişim C.
Ee, sağdan dağılma özelliği A kesişim C birleşim B kesişim C gördüğünüz gibi. Mantıkta nasılsa aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Şu aradaki işaret bu ortaya geliyordu biliyoruz ki. Aradaki işaret ortaya geliyordu. Bu da aynısının kesişimli hali dağıtarak ortaya kesişim işareti e, sembolü geliyor. Şimdi bakalım şunu dağıtmamız gerekiyor. Öncelikle A kesişim B birleşim C'yi A'yı buraya dağıtacağız. Dağıttığımız zaman A kesişim B birleşim C neye eşit olmuş oluyor? A kesişim B birleşim A kesişim C. Yani A kesişim B ile A kesişim C'nin bununla bunun birleşimini sormuyor mu bize? Hangi elemanlar var bu kümede? A, B, C, D, E, F. Yani eleman sayısı nedir o zaman? Nedir?
Altı.
A.
Altı.
Tamam, süper. Şimdi dağılma özelliğiyle ilgili başka bir soru. Bu sefer de toparlıyoruz. Yani ortak paranteze alıyoruz. Bakın mantıkta da aynı şey geçerliydi. Burası da birleşim A ile bitiyor. Burası da birleşim A ile bitiyor. O zaman ben B kesişim C birleşim A olarak bunu ortak paranteze alabilirim. Yani B kesişim C ile A'nın birleşimini soruyor arkadaşlar. E, hangi elemanlar var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, üçgen ve kare var.
Var.
Tamam mı? Şurada bir sıkıntı var mı ortak paranteze almada? Mantıklı da aynısını yapmıştık zaten.
Yok.
Tamam. Süper. Evet. Geçiyorum. Şimdi üç kümenin birleşiminin eleman sayısının bir formülü var. Şimdi ben bunu size öncelikle e, ispat etmek istiyorum. Nasıl ispat edeceğiz? Üç tane kümeyi çizdik. A, B, C. Buradaki her bir alana bir harfle, yani eleman sayısını belli edecek bir harf yazıyorum. Burada A elemanlı, B, C, D, E, F, G. Bunlar eleman sayıları olsun bu alanların. Şimdi o zaman A'nın A gördüğüm yere A artı B artı e, D artı E yazabilir miyim eleman sayısını? A'nın eleman sayısına. A'daki bütün harfler. B'nin eleman sayısına B artı C artı E artı F. C'nin eleman sayısına ne yazarım? D artı E artı F artı G.
Şimdi eksilere başladık. Eksi A kesişim B. A ile B'nin kesişiminde hangi elemanlar varsa onları çıkarttım. Eksi A kesişim C. A ile C'nin kesişiminde hangi elemanlar varsa çıkarttım. Eksi B kesişim C. B ile C'nin kesişiminde hangi elemanlar varsa çıkarttım. Sonra da bunun üçünün kesişimini yani E'yi topladım. Şimdi buradaki sadeleştirmelerimizi bir yapalım. Eksi B ile artı B gitti. Eksi E ile artı E gitti. Eksi D ile artı D gitti. Eksi E ile artı E gitti. Eksi E ile artı E gitti. Eksi F ile artı F gitti. Peki ne kaldı geriye? Bakın A, D, B, C, F, G ve E. Peki buradaki gördüğünüz sayılar buradaki bütün sayılar değil mi şu anda?
Evet.
Yani A birleşim B birleşim C'ye eşit olmuş oldu. Yani gerçekten de evet bu formül bize doğru sonucu veriyor ama tabii ezberlemek gerekiyor bunu. Ee, çok gerekiyor mu? Şimdi şu soruda anlayacağız onu. Ee, bakalım birlikte. A, B, C birer kümedir. Şimdi A'nın, B'nin ve C'nin eleman sayısı on. Bunları vermiş. Bakın direkt formülde aslında çıkıyor. Şimdi birlikte çıkaralım. A'nın eleman sayısı on, B'nin on, C'nin on, eksi A kesişim B'nin dört, eksi A kesişim C üç, eksi B kesişim C beş, artı A kesişim B kesişim C yirmi dedik. Bunları hepsini düzenlediğimiz zaman buradan A birleşim B birleşim C'yi yirmi buluyorum. Ama buna gerek var mı bakalım. Şimdi ben A, B, C kümelerini çizdim. Önce en ortak olan yerden başlıyorum bakın. En ortak olan yer iki. Üçünün kesişimi. Şimdi A kesişim B dört ise, A ile B'nin kesişimi dört ise buraya kaç kaldı arkadaşlar? iki.
İki.
A kesişim C üç ise buraya kaç kaldı? bir. B kesişim C beş ise buraya üç kaldı. Peki A'nın eleman sayısı on ise iki, dört, beşi buradaysa buraya kaç kaldı? beş. B'nin eleman sayısı on ise yediden ondan yedi çıktı. üç buraya kaldı. C'nin eleman sayısı on ise üç, dört, beş, altı buraya dört kaldı. Bakın verilenlere göre hepsini Venn şemasına yerleştirdiğinizde şimdi size ben A birleşim B birleşim C'nin eleman sayısını bulun dediğimde buradaki sayıların hepsini toplarsınız arkadaşlar. Topladığınızda ne çıkar?
Yirmi.
yirmi. Şimdi bu formülü ezberlemektense burayı yapmak, bu Venn şemasını çizmek daha mantıklı. Çünkü ben size ileride bu Venn şemasında farklı sorular soracağım. Ve e, küme problemlerinde Venn şeması çizmemiz gerekecek. Buna kendimizi alıştırmamız gerekiyor.
Evet, şimdi e, bir sonraki soruyu okumanızı istiyorum arkadaşlar. E, bunu yazdıktan sonra bir size bir e, otuz saniye kadar bir süre vereyim. Bir en azından soruyu okuyun, ne demek istiyor bir anlamaya çalışın. Evet, şimdi soruyu hepiniz okumuşsunuzdur. Şimdi birlikte bir tekrar okuyalım. A kümesi tek rakam ile başlayan sayılar kümesiymiş. Tekle başlayan. Çift rakam ile biten sayılar kümesi de B kümesiymiş. Çiftle biten. Dört basamaklı sayılar kümesi de C'ymiş. Şimdi dört basamaklıları bir katmazsak işin içine ben size bir şuraya ufak bir şey yazacağım. Şimdi bu küme tek sayıyla başlayanlar kümesi olsun. Bu, bu kümede çift sayıyla bitenler kümesi olsun. Şimdi ben size dört tane sayı yazacağım buraya. Nereye yerleştirirsiniz size soracağım. on iki, yirmi bir, on bir, yirmi iki. Şimdi bu sayıları bu kümede nereye yerleştirirsiniz? Birlikte bir bakalım. on iki sayısı sizce bu kümede bir numaralı yere mi yerleşir, iki mi, üç mü, yoksa bu kümede yok mudur? dört de dışarıda bir eleman olsun.
İki değil mi hocam?
İki hocam.
İki hocam.
Tekle başlıyor, çiftle bitiyor değil mi bu sayı? O zaman hem tekle başladığı için hem de çiftle bittiği için ben bunu buraya yerleştiririm.
Evet hocam.
Doğru mu? Peki şuna bakalım şimdi. on bir tekle başlıyor ama tekle bitiyor. Nereye yerleştirir? bir numaraya mı, üç numaraya mı, iki numaraya mı, dört numaraya mı?
Bire.
Bir değil mi hocam?
bire, evet, süper. Çünkü bakın arkadaşlar, zaten çiftle bitenler kümesinin dışındaki kümede, şu kümede e, çiftle bitmiyorsa neyle biter? Tekle biter. Sonuç olarak tekle başlayan ama çiftle bitmeyenler kümesindedir on bir.
Peki yirmi iki nerededir arkadaşlar?
Üç.
Evet.
Üç.
Bu da çiftle biten ama tekle başlamayanlar kümesindedir. Peki yirmi bir nerededir arkadaşlar?
Dört.
Evet.
Dört.
yirmi bir dışarıda bir elemandır. Bu kümenin, e, bu birleşim kümesine dahil bir eleman değildir zaten. Şimdi o zaman, o zaman ben buradaki şeye göre ne anlıyorum? Şuradaki e, taralı olan değil de bakın şuranın tamamında, tamamında ne var o zaman? Ne var? Tekle başlayanlar, çiftle bitmeyenler var. Peki şu kümede ne var? Tekle başlamayan ama çiftle bitenler var. Şimdi o zaman buradan şunu anlıyor muyum? Zaten tekle başlayıp çiftle bitmiyorsa neyle biter? Tekle biter. Tekle başlamıyorsa neyle başlar? Çiftle başlar. Zaten ya tek ya çift olabilir. O zaman bu küme tekle başlayıp tekle biten, bu küme de çiftle başlayıp çiftle bitenler kümesidir aslında. Buradan da gördüğümüz üzere. Şimdi peki şu kısımla bu kısımla şu kısımlar arasındaki fark ne? Dört basamaklı olup olmaması. Bakın şuradaki elemanlar dört basamaklı değil. Dört basamaklı olsa şurada olur. Yani o zaman arkadaşlar bize taralı olarak verdiği, maviyle taralı olarak verdiği, boyalı olarak verdiği alan dört basamaklı olacak, bu bir. Ee, tekle başlayıp tekle bitebilir veya da çiftle başlayıp çiftle bitebilir. Orası da şurası. Bunu istemiyor mu bizden? Onu istiyorsa bakacağım kümeye. Tekle başlayıp tekle bitiyor. Evet, alacağım. Tekle başlayıp tekle bitiyor. Alacağım. Tekle başladı, tekle bitti. Tekle başladı, çiftle bitti. Almıyorum. Tekle başladı, tekle bitti. Çiftle başlayıp tekle bitti. Almıyorum. Çiftle başlayıp çiftle bitti. Alıyorum. Demek ki beş tanesi bu e, taralı bölgeye gösterilen kümenin bir elemanı oluyor. Evet, sorunuz var mı?
Yok hocam.
Yok. Tamam. E, şimdi süremiz doldu. E, on beşinci soruyla bir sonraki derste devam edeceğiz.
Hocam
Efendim.
e, bin dokuz yüz yirmi ortak eleman mı oluyor?
Bir dakika. bin dokuz yüz yirmi, evet. Şura oluyor.
Tamam hocam.
Ama bize orayı istemiyor ya zaten. Şuraları istiyor. Değil mi? Peki iki bin on dokuz nereye ait? Dışarıda değil mi o da? Şurada hatta. Değil mi? Yani dört basamaklı ama bu böyle buralarda değil, başka yerde.
Evet hocam.
Evet. Tamam, böyle arkadaşlar. on beşinci sorudan bir sonraki derse devam